Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef üzücü bir deprem haberiyle karşı karşıyayız. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre maalesef İzmir'in Urla ilçesinde deprem meydana geldiği ifade edildi. Deprem şiddeti olaraktan dört nokta bir açıklanırken depremin ise yerin sekiz kilometre derinliğinde gerçekleştiği dile getirildi. İzmir, Urla, Demircili'ye dokuz buçuk kilometre, Yağcılar'a on üç kilometre, Zeytineli'ne on dört buçuk kilometre, Zeytinler'e on altı kilometre, Uzunkuyu'ya on yedi kilometre mesafe uzaklıkta gerçekleştiği açıklandı AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalarda. Ayrıca depremin İzmir merkezi ise altmış üç kilometre mesafede gerçekleştiği dile getirildi. Buradan İzmir'e, Urla'ya, hisseden bütün ilçe ve köylerine çok çok geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Maalesef son zamanlarda Muğla'da, İzmir'de, Çanakkale'de, Yalova'da, Türkiye'nin birçok ilinde depremler meydana gelmekte. Bundan dolayı depremlerle alakalı alabileceğimiz önlemlere, sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına korona bitsin diye lütfen özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın, Allah'a emanet olun.